Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemlerde üçüncü bölüm olan özel denklemlerle tekrar birlikteyiz. A artı B eşittir üç, B artı C eşittir dört, C artı A eşittir beş olduğuna göre A kaçtır? Özel denklemlerde genellikle üçlü eşitlik kullanılır. Bu soruda bizden istenen A ifadesi, eşitlikleri dikkatli incelediğimde ben bu üç eşitliği taraf tarafa topladığımda bir, iki tane A, iki tane B ve iki tane C olacak. Buna göre iki parantezinde yazacak olursam A artı B artı C eşittir üç artı dört yedi artı beşten on iki olur. Eşitliğin her iki tarafını ikiye böldüğümde A artı B artı C eşittir altı olacak. Burada A değerini bulabilmem için eşitlikte B artı C toplamına bakıyorum. B artı C toplamı dört olarak verilmiş. A artı dört eşittir altıdan dördü diğer tarafa gönderiyorum. A eşittir altı eksi dört olur. A değeri de ikidir. Doğru cevap B seçeneği. X eksi Y eşittir yirmi iki, Y artı Z eşittir on, Z eksi V eşittir sekiz olduğuna göre X eksi iki Y eksi iki Z artı V'nin değeri kaçtır? Öncelikle istenen ifadeye bakıyorum. İstenen ifadeyi üstteki eşitliklerden elde etmem gerekecek. Buna göre baktığımda eksi iki y lazım bize. Onun için bu eşitliği eksiyle çarparsam evet eksi iki tane y'miz olacak. Fakat bize eksi iki tane de z lazım. Bir tanesi burada var. Diğerini de elde etmek için bu eşitliğimi de eksiyle çarpıyorum ve taraf tarafa topluyorum. Taraf tarafa topladığımda bir tane x'im var. X eksi iki tane eksi y'm olacak. Eksi iki y, eksi iki z, eksi v'yi eksiyle çarptığım için burası da artı v olacak. Eşittir. Eşitliğin diğer tarafında ikinci denklemimi eksiyle çarptığım için burası eksi on. Üçüncü denklemimde eksi sekiz olacak. Buna göre yirmi iki artı eksi on artı eksi sekizden dört olur ve doğru cevap A seçeneğidir. Bazı gözleri boş bırakılan aşağıdaki toplama ve çarpma tablolarında K, L ve M harfleri farklı birer sayıyı göstermektedir. Buna göre M kaçtır? Birinci işlemim toplama. Burada verilen ifadeleri takip ettiğimde L artı M eşittir dokuz yazıyorum. Daha sonra ikinci işlem tablom çarpma. Burada da harfleri takip ettiğimde K çarpı L eşittir yirmi bir ve baktığımda yine K çarpı M de eşittir kırk iki olduğunu görüyorum. Burada bu iki çarpımı birbirine oranlarsam K'lar gidecek. Buradan L bölü M oranı eşittir yirmi bir ile kırk iki de sadeleşir. bir bölü iki olur. İçler dışlar çarpımı yaptığımda bunun anlamı şudur. M eşittir iki L olur. Burada toplamda yerine yazıyorum. M gördüğüm yere iki L yazarsam L artı iki L eşittir dokuzdan üç L eşittir dokuz. Her iki tarafı üçe böldüm. L değeri eşittir üç olacak. L değeri üç ise M iki L idi. O zaman M eşittir iki çarpı üçten M değeri de altı olur. Ve doğru cevap D seçeneğidir. B çarpı C bölü A eşittir bir, C çarpı A bölü B eşittir iki, A çarpı B bölü C eşittir üç olduğuna göre A kare artı B kare artı C kare kaçtır? Öncelikle bana A kare lazım. A kareyi yukarıdaki eşitliklerden baktığımda A'nın payda olması gereken iki ifade buluyorum. Bu iki ifadeyi çarparsam yani C çarpı A bölü B çarpı A çarpı B bölü C eşittir diyorum ve bunların da eşitliğini yazıyorum. C çarpı A bölü B iki idi. iki çarpı A çarpı B bölü C de üç. Bu da eşittir. Burada B'ler gidecek. Daha sonra C'ler de gider ve A kare eşittir altı olur diyoruz. İkinci ifade B kare. Yine paydada iki tane B olan ifadeleri alacağım. Birinci ve üçüncü ifadeyi çarparsam B çarpı C bölü A çarpı A çarpı B bölü C eşittir. B çarpı C bölü A'nın değeri bir çarpı A çarpı B bölü C'nin değeri de üçtü. bir çarpı üç neye eşit olacak? Yine burada sadeleştirmelerim var. A'lar gider, C'ler de gidecek. B çarpı B'den B kare olacak. Yani B kare de eşittir üç çarpı birden üç olur. Üçüncü toplamım olan C kareyi elde etmek için baktığımda bu sefer birinci ve ikinci ifadeyi çarpmam gerekiyor. Buna göre B çarpı C bölü A çarpı C çarpı A bölü B eşittir diyorum. B çarpı C bölü A'nın değeri bir çarpı C çarpı A bölü B'nin değeri de iki idi. Eşittir. Yine sadeleştirmelerimi yapıyorum. A'lar gidecek, B'ler gidecek. Buradan da C kare eşit olacak. iki çarpı birden iki. Bize de A kare artı B kare artı C kare toplamı sorulmuştu. Eşitliğin diğer tarafını toplarsam altı artı üç dokuz, dokuz artı iki on bir olur. Sorumuzun doğru cevabı da A seçeneğidir. A ve B birer doğal sayıdır. A kare eşittir on bir artı B kare olduğuna göre A kaçtır? Bu eşitlikte bilinenleri bir tarafta toplarken bilinmeyenleri eşitliğin diğer tarafına alacağım. Bundan dolayı A kare B kareyi eşitliğin soluna atıyorum. Eksi B kare eşittir on bir olacak. A kare eksi B karenin de iki kare farkı olduğundan dolayı A eksi B çarpı A artı B açılımı olduğunu biliyorum. Bu da eşittir on bir. Daha sonra A ve B birer doğal sayı olduğu için farkları da yine bir doğal sayı olacak ve toplamları da bir doğal sayı eder. Bundan dolayı iki doğal sayının çarpımı on bir olacağından on birin doğal sayı çarpanlarını düşünüyorum. Bunlar bir ve on birdir. Bunun anlamı da şudur.
A eksi B eşittir bir olacak. Yine A artı B de on bir olacak diyoruz. Taraf tarafa topladığımda B'ler gider. iki A eşittir on ikiden A değeri altı olur. Eşitliklerden herhangi birinde yerine yazarsam A yerine altı, B'nin de beş olduğunu bulurum. Soruda bize A değeri sorulduğu için A değerimiz de altı idi. Doğru cevap D seçeneğidir. A çarpı B on iki, B çarpı C altmış, A çarpı C seksen olduğuna göre A'nın pozitif değeri kaçtır? Öncelikle bu iki eşitlikten B'nin A'ya oranını bulabilirim. Yani B çarpı C eşittir altmış ve A çarpı C de seksen. Taraf tarafa oranlarsam buradan C'ler sadeleşir. B bölü A oranı eşit olacak. altmış ile seksen de yirmi ile sadeleşir. yirmiye bölersem üç bölü dört olacak. Ve burada bir içler dışlar çarpımı yaparsam buradan da üç A eşittir dört B olur. Diğer bir eşitliğimiz olan A çarpı B de on iki olarak soruda verilmiş. üç A eşittir dört B eşitliğini birini diğerinin cinsinden yazabilirim veya K katı cinsinden yazabilirim. Burada daha farklı bir şey deneyeceğim. Örneğin benden istenen A olduğu için buradaki denklemimi dört ile çarparsam dört çarpı A çarpı B eşittir kırk sekiz olur. Ve burada dört B'yi yan yana alıyorum. Yani ifademi şu şekilde çeviriyorum. A çarpı dört B eşittir kırk sekiz ve artık ben bu dört B'nin yerine buradaki eşit olan üç A'yı yazabilirim. A çarpı üç A eşittir kırk sekiz. Buradan üç A kare eşittir kırk sekiz olacak. Eşitliğin her iki tarafını üçe bölüyorum. A kare eşittir on altı olur. Buradan A değeri eşittir dört veya A değeri eksi dört olabilir. Soruya baktığımda A'nın pozitif değeri sorulmuş. Demek ki ben A'nın pozitif değeriyle ilgileneceğim. Pozitif değeri de dörttür. Doğru cevap D seçeneği olur. X, Y, Z sıfırdan ve birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. Buna göre üç x artı iki y artı z eşittir kırk denklemini sağlayan en büyük z kaçtır? Soruda en büyük z değeri sorulmuş. Z değerini en büyük seçebilmem için katsayısı en büyük olan üç x ifadesine baktığımda x'i en küçük pozitif tam sayı seçmem gerekiyor. X eşittir bir değerini alıyorum. Daha sonra z'yi yine en büyük tutabilmem için y değerini de pozitif olan ve birbirinden farklı dediği için iki değerini seçerim. X ve y değerini denklemde yerine yazarsam üç çarpı bir artı iki çarpı iki artı z eşittir kırk. üç çarpı bir üç artı dört artı z eşittir kırk olacak. Topladığımda burası yedi artı z eşittir kırktan yediyi diğer tarafa gönderiyorum. Z eşittir kırk eksi yedi ve z ifadesi en büyük otuz üç değerini alır. Şıklara baktığımda doğru cevap B seçeneği olur. Yine değerlerimi kontrol ettiğimde x, y, z birbirinden farklı pozitif tam sayılar ve kurala uygun bir şekilde çözmüş oldum. X, Y, Z sıfırdan ve birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. X eksi Y artı Z eşittir üç, X artı Y artı Z eşittir yedi olduğuna göre X'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Soruda verilen bu iki eşitliğe baktığımda X'in dışında kalan Y veya Z ifadesinin birinden kurtulmam gerekecek. Bu eşitlikleri taraf tarafa topladığımda X artı X'ten iki x, Y'ler gidecek. Artı iki tane Z'miz var. O da eşittir on olacak. Ortak çarpanları iki olduğu için iki parantezini alıyorum. iki parantezinde x artı z eşittir on. Her iki tarafı ikiye böldüm. Buna göre x artı z eşittir beş olur. Toplamları beş olan sıfırdan ve birbirinden farklı pozitif tam sayılar düşünüyorum. Buna göre bunlardan bir tanesi bir artı diğeri dört olabilir. iki artı üç olabilir. üç artı iki ve dört artı bir şeklinde olabilir. Yine burada çok önemli bir nokta, X, Y, Z sıfırdan ve birbirinden farklı olacağı için Y değerini de bulmam gerekiyor. Buna göre X artı Y artı Z eşittir yedi eşitliğini alırsam burada kesin olan X ve Z'nin toplamının beş olduğunu biliyorum. Buna göre X artı Z ifadesine beş yazarsam beş artı Y eşittir yedi olacak ve Y'nin değeri de kesinlikle ikidir. Bunun anlamı şudur. Y değeri ikiye eşit olduğundan dolayı X burada ikiyi alamaz ve Z de burada yine ikiyi alamayacak. X'in alacağı değerler bir veya dört olabilir. Buna göre X değerler toplamı da beş olur. Doğru cevabımız da C seçeneğidir. Bu dersimizi de bitirmiş olduk. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.